yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş tarihi günlerden Cuma. Öğle namazından sonra hemen bir hemşerimle derin bir sohbete daldık. Kendisi de Kadirli Andırın yöresinden, soy ismi Kayıran. Merhaba.
Merhaba.
İsim soy isim.
Mehmet Kayıran.
Mehmet Bey, saçlarınız ağarmış ama tebessüm ediyorsunuz. Ve Kadirli T V'de de yayın yapıyorsunuz. Asıl mesleğiniz neydi çalışırken?
Polis memuru olarak çalışıyordum.
Öyle mi?
Evet.
Nerede çalıştınız?
Valla Samsun Polis Okulu'nu bitirdikten sonra e, kura çektik İstanbul. Yurdun değişik bölgeleri derken en son Hatay'dan da emekli oldum.
Şimdi rahmetli İrfan Can'ın Kadirli Bohçası kitabında İstanbul'da bir olaydan bahseder. Yaşar Kemal'le ilgili. Ben de onu tabii okudum ve İrfan Hoca hep durur durur bunu anlatırdı.
Evet, evet.
O hikayenin içinde siz de var mısınız?
O hikayeyi yaşayan benim baştan şimdi.
Anlatın o zaman Mehmet Bey. Mehmet Kayıran konuşuyor.
Şimdi İstanbul Yenikapı'da Sahil Kennedy Caddesi'nin dönüş yerinde bekliyoruz ve gelen araçlardan seçip seçip arıyoruz. Şüpheli şahıs bakıyoruz aslında. Öyle ararken bir arar, araç geçti. Şef dedi, şunu durdurun dedi ya. Basın arkasından bastık. Lip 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 arkadan sinyal yaptık. Selektör yaptık. Durdu. İçinde üç kişi var. Bir tanesi biraz yaşlı, diğerleri biraz daha ona göre beş yaş, on yaş genç gibi. Ben arabaya eğilerek dedim bir zahmet kimliklerinizi çıkarıp iner misiniz? Bir üst araması yapıp kimliğinize bakıp bırakacağız dedim. İki tanesi indi aşağı. Bir yaşlı olan inmiyor. Biraz da karanlık olduğu için tabii tam net de insanların siması seçilemiyor. Adamlara, onlara arayıp kimliğe baktıktan sonra diğer yaşlı olan abi dedim, ya bir zahmet iner misiniz dedim. Ee, beklemeyelim fazla. İnmiyorum dedi ya. Halbuki o şiveyi kapmaya çalışıyor daha fazla. Beni konuşturuyormuş. Ben farkına sonradan vardım bunun. Günler sonraya denk geldi hatta. Ne? Kapat. Neyse bu böyle devam ederken adamların yanına vardım. Hatta orada bir heykel var. Yaşar Kemal'in heykeli. Ben o ama muhatap olduğumun Yaşar Kemal olduğunu bilmiyorum.
Ora nere? İstanbul'un neresi Mehmet Bey?
E, Stil Çizgi diye bir yer vardı.
İstanbul.
E, yeni şeye Samatya'ya, Samatya'dan biraz daha beriden aşağı indiği zaman Sahil Kennedy Caddesi'nde oluyor bu olay.
Ha.
Caddenin kenarında park ettik. İşte orada konuşuyoruz. Orada da bir Yaşar Kemal'in heykeli var. Heykele yanına gidip işte bir takım şeyler atanlar falan oluyor. Ben hortum takılı oraları suladıkları hortum. Onunla gittim o Yaşar Kemal'in heykelini de bu arada yıkadım, geri geldim. Amca daha inmeyecek misin dedim ya. Ne yaptın orada dedi. Ya dedim bizim hemşerimin heykeli var, onu yıkadım dedim. Ama bunun Yaşar Kemal olduğunu bilmiyorum. Neyse öbür arkadaşlarla gittim dedim diyeceğim diyorum yani. Bunu şimdi ikna edin de tartışma çıkartmak gece bu saatte, yani saat on buçuk olmuş, on bir olmuş. Ne lüzum var? Diyecektim, bu indi arabadan. Kapıyı küt diye kapattı. Lan oğlum dedi, sen bir de Kadirlisin dedi ya. Ben dedi kendimi Türkiye'ye tanıttım. Dünyaya tanıttım. Bu Kadirlilere tanıtamadım dedi ya. Ya vardım hemen abi dedim vallahi bunun şeyden oldu. Akşamlığın azizliğine geldik. Elini öpmeye tabii ben hemen şey yaptım. Orası özelimiz ayrı kaldı zaten orada. Helallaştık, ayrıldık.